Engelliler Komisyonu üyeleri, İzmir Menemen Ticaret Odası Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri.
Tarihte ilk kez milli irade bu kadar güçlenmiş, millet bu kadar karar süreçlerine hakim duruma yükselmiştir. AK Parti'nin dik duruşu sayesinde millet tarihinde ilk kez bu ölçüde devletiyle buluşmuş, devletle kucaklaşmış, ilk kez bu ölçüde iradenin, sözün, mührün kendisinde olduğunu hissetmiştir. Dikkat edin arkadaşlar. Bu durum birileri için elbette yenilir, yutulur bir durum değildir. Senin evladın -40 derecede Cudi Dağı'nın eteklerinde terörle mücadele ederken kahramanca şehit olmuş. Sen zannediyor musun ki bunların umurundadır? Senin derdinle bunlar hiçbir zaman dertlenmediler. Senin meseleni mesele yapmadılar. Senin gözyaşını görmediler. Yüreğindeki yangını hiçbir zaman hissetmediler. Çok açık söylüyorum. Bunlar senin dirini değil, evet ölünü sevdiler. Siz sandıkta ne derseniz o oluyor. Artık bu ülkeyi idare fırkası değil, sizler yani millet idare ediyor. Bunlar rahatsız oluyorlar. Bu ülke artık kapalı kapılar ardında yapılan toplantılarla yönetilemez. Bu ülke artık faiz lobisi, vaiz lobisi, medya lobisi, sermaye lobisi tarafından idare edilemez. Kimin ne meselesi varsa bunu Türkiye'de görmelidir. Kimin ne meselesi varsa bunu Türkiye'de sandıkta görmelidir. Türkiye dışarıdan yönetilecek bir ülke değildir. Bunlar tarih oldu artık. Buyursun siyasetle o meseleyi çözmenin mücadelesini gelsinler Türkiye'de versinler. Bakın biz şu anda 30 Mart öncesinde siyaset dışı yöntemlerin kullanıldığı bir saldırıya karşı mücadele veriyoruz. Bu saldırıda bir kısım yargı kullanılıyor. Bu saldırıda bir kısım emniyet güçlerimiz de kullanılıyor. Fakat bu saldırıda ses kayıtları, ortam dinlemeleri, görüntüler kullanılıyor. Bu saldırıda kara propaganda kullanılıyor. En önemlisi de bu saldırıda devlete paralel yapı kullanılıyor. Bizim karşımıza mertçe siyaset meydanında çıkmıyorlar. Bunların hesaplarını sandıkta görmek gibi bir dertleri, böyle bir niyetleri yok. Çünkü milletle aynı dili kullanmıyorlar.
17 Aralık saldırısı, altını çizerek ifade ediyorum, sadece ve sadece bir yıkım projesidir. Dikkat edin, sadece ve sadece yıkmanın peşindeler. Sadece yıkmaya çalışıyorlar. Ama yapmak gibi bir dertleri, yapmak gibi bir hedefleri yok. AK Parti gitsin diyorlar. Hükümet gitsin diyorlar. AK Parti'nin hükümetin yerine geçmişte olduğu gibi, eski Türkiye'de olduğu gibi kaosu, belirsizliği, istikrarsızlığı, yoksulluğu, yolsuzluğu, yasakları öneriyorlar. Milletin devre dışı olduğu idare fırkasının memleketi idare ettiği ve hep belli kesimlerin kazandığı bir Türkiye özlemi içinde her türlü ahlaksız saldırıyla üzerimize geliyorlar. Şunu da buradan açık açık ifade ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iradesine bu süreçte çok açık bir şekilde ipotek konulmuştur. Milliyetçi Hareket Partisi'nin iradesine bu süreçte çok açık bir şekilde ipotek konulmuştur. Gizli görüntü kayıtları, gizli ses kayıtları CHP'yi de MHP'yi de esir almıştır. CHP'nin gizli görüntü kayıtlarıyla nasıl şekillendiğini, Sayın Baykal'ın nasıl gönderildiğini tüm millet açık, net bir şekilde gördü. Bu oyunun arkasında da paralel yapı vardı, bunu ben burada ilan ediyorum. Şimdi onlar düşünsünler. Şimdi onlar gidip paralel yapıyla irtibat kursunlar o dostlarıyla. Ya bunu nasıl ortaya çıkardınız? Nasıl böyle bir şey yaptınız diye onlar sorsunlar, onlar arasınlar, onlar bulsunlar. İşte o şekillenme devam ediyor. O şekillenme CHP'nin aday belirleme sürecinde kendisini çok net biçimde hissettiriyor. Yolsuzluktan ihraç ettiklerini aday yapıyorlar. Kendi işlerinden aday yokmuş gibi birçok şehirde dünya görüşlerini asla paylaşmadıkları kişileri gördüğünüz gibi aday gösteriyorlar. Takdirleridir, saygı duyarız. Hayırlı olsun deriz. Yıllarca hakaret ettikleri, en ağır ifadelerle yüklendikleri bu paralel yapının yedeğinde adeta birlikte bir uçuruma doğru ilerliyorlar. Bakın bunu da buradan açıklıyorum. Mersin'de validen belediye başkanına, AK Parti başkanlığından CHP'ye, MHP'den BDP'ye kadar bütün partiler dinlenmiş ve bunlar kaydedilmiş. Sadece benim değil, sadece Cumhurbaşkanımızın değil, bakanların, milletvekillerinin, bürokratların, siyasetçilerin, sanatçıların, gazetecilerin görüşmeleri dinlenmiş. Bunlar şantaj amacıyla kullanılmış.
Sen iş adamı mısın? Bak şunu şunu yap, yapmadığın takdirde arkadan bu geliyor. Sıkıysa yapma. Çünkü kendilerine güveni yok. Şimdi CHP, MHP çıkıyor, sen hükümetsin gereğini yap diyor. Peki ben de soruyorum. O zaman HSYK ile ilgili anayasa değişikliğine neden yanaşmadınız? İşte biz bu düzenlemeyi bunun için yapıyoruz. Neden yanaşmadınız? HSYK yasası ile ilgili neden o kadar gürültü kopardınız? Paralel yapı ile ilgili ağzınızı neden bıçak bile açmıyor? Soruyorum. İnternetle ilgili yaptığımız düzenlemeye neden destek vermiyorsunuz da karşı geliyorsunuz, itiraz ediyorsunuz? İnternet yasası işte bu. Paralel yapıyı, bu dinlemeleri, izlemeleri, ortam dinlemelerini, bütün bunları çökertmeye yöneliktir. Niçin bunun yanında yer almıyorsunuz? Hükümet gereğini yapıyor ve yapacak. Ama siz neden uzakta duruyorsunuz? Siz neden hükümete engel çıkarıyorsunuz? Önce bunu bir açıklayın. Sizi kimin tehdit ettiğini, neyle tehdit ettiğini açıklayın. Bakın biz internet düzenlemesiyle en başta siyasetin ve siyasi partilerin üzerindeki çok çirkin, çok ahlaksız bir tehdidi ortadan kaldırıyoruz. Yaptığımız bu. Kasetlerle siyasetin dizayn edilmesinin önüne geçiyoruz. Dün kasetler yoluyla CHP dizayn edildi. MHP aynı şekilde tehdit edildi. Yapılmadı mı arkadaşlar? CHP'nin genel başkanı hakkında anayasa çalışmalarını yaparken bu sosyal medyaya düştüğü anda bunu ortadan kaldıran biz olduk ya. Yarım saat içinde ben Ulaştırma Bakanım Sayın Yıldırım'a talimat verdim ve hemen süratle bunu engelledik, durdurduk ya. Benim CHP'li kardeşlerim bunun farkında değiller mi ya? Biz bunu duymazdan gelebilirdik. Orada daha da kalabilirdi. Bütün Türkiye bunu izleyebilirdi. Aynı şekilde CHP'nin genel başkan yardımcısının yine bu şekilde düşmedi mi? Düştü. Kim engelledi ya? Biz engelledik. Bunlar engellemedi. Aynı şekilde MHP'nin grup başkan vekilleri, genel başkan yardımcıları sosyal medyaya bu şekilde düşmedi mi? Ve siyasi hayatlarını bitirdiler. Kimler? Paralel yapı. Kim durdurdu? Biz durdurduk ya.
Şimdi AK Parti kasetler yoluyla yıpratılmak isteniyor. Türkiye'de siber zorbalığın bir türü de işte kaset siyasetidir. Biz yeni düzenleme ile buna karşı mücadele veriyoruz. Çocuklarımızı, gençlerimizi korumanın yanında özel hayatı, mahremiyeti korumanın yanında siyaseti ve milli iradeyi ağır bir tehditten korumaya çalışıyoruz. Hedefimiz budur. Aklı olan, vicdanı olan, en önemlisi de evde küçük çocuğu olan hiçbir insan bu düzenlemeye karşı çıkmaz, çıkamaz. Hele hele CHP gibi, hele hele CHP gibi, MHP gibi siber zorbalığın acısını çekmiş partiler böyle bir düzenlemenin karşısında duramaz. Eğer duruyorlarsa biliniz ki orada bir başka sebep vardır. Bir başka tehdit vardır. CHP'nin, MHP'nin üzerindeki o tehdidi de biz kaldıracağız.